1994-95 eğitim öğretim yılında hizmete açılan Edremit Meslek Yüksekokulu'nda 11 yıldır müdürlük görevini yürüten yardımcı doçent doktor Sakin Vural Varlı'nın yerine Burhaniye Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'ndan gelen yardımcı doçent doktor Oğuzhan İlban getirildi. Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan dün Edremit Meslek Yüksekokulu'na gelerek devir teslim törenine katıldı. 3 öğretim üyesi, 10 öğretim görevlisi, 1 uzman ve 3 okutman olmak üzere 17 kişilik eğitimci kadrosuyla hizmet gösteren Edremit Meslek Yüksekokulu'nun teşrif edilen çok amaçlı salonuna maddi destek sağlayan hayırseverlere de teşekkür plaketleri takdim edildi.
Büyük şeylere vesile olmayı temenni ederiz inşallah.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun. Yani bu
Okulda incelemelerde bulunan Rektör Alkan, hayırsever Muharrem Cahide İgeç çiftiyle sohbet edip onlara teşekkür etti. Bu arada maddi katkı sağlayan Turcan Saralp'e de teşekkür edildi.
bazı yapılan işler bu dünyadan göçtükten sonra da bizim adımıza çalışmaya devam ediyor.
Rektör Mahir Alkan, Balıkesir Üniversitesi çatısı altında bir aile ortamı içinde görev yaptıklarını ve görevlerin gelip geçici olduğunu söyleyerek emeği geçen Sakin Vural Varlı'ya teşekkür edip plaketini takdim etti.
Ve buradan ayrılışında da doğrusu biz ayrılışı konusunda biz herhangi bir talepte bulunmadık. Ama Sakin Bey tabii akademik çalışmalarını ön plana almak istediğini ifade etti. Gerçekten bazı arkadaşlar böyle idari faaliyetlere o kadar kendilerini kaptırıyorlar ki kendi akademik gelişmelerini ihmal ediyorlar. Bu konuda doğrusu yani biz de tabii kendilerini seven büyükleri olarak biz de rahatsızız ama sonuçta kendi tercihleri olduğu için buradaki idarecilik biz doğrusu bir şey de diyemiyorduk.